Bu bence Türkiye'nin çok mühim meselelerinden birisidir. Çok önemli bir konudur bu. Bu münasebetle önce kendi tespitimi, kendi kanaatimi ifade etmek istiyorum. Biz evlerimizde güdük insanlar olarak yetişiriz. Annelerimiz ve babalarımız bizi güdük insanlar olarak yetiştirirler. Neden? Çünkü bizim evlerimizde kitap yoktur, kütüphane yoktur. Bizim annelerimiz evlendikleri zaman babalarının evinden kocalarının evine sadece bir tek kitapla gelirler. İki kitap yoktur, bir kitap. O da Kur'an-ı Kerim'dir. Onun da hamdolsun okumasını bilmezler. Onu güzel bir muhafaza içerisine alırlar, getirirler. Tavana yakın bir yere asarlar. Öylece orada durur. Evde kitap yoktur, kütüphane yoktur. Çocuklar sadece ders kitaplarıyla beraberdirler. Ders kitaplarımızdaki kelime sayısı da mahduttur. O bakımdan çocuklarımız evde, ben bunu çok yaşadım kendi evimde, ders kitaplarının dışında başka bir kitapla meşgul oldukları zaman anne ve baba derhal itiraz eder. Halbuki annenin ve babanın çocuklarını teşvik etmesi lazım. Ben de böyle büyüdüm üniversiteye kadar. Üniversitede okumanın önemini gördüm. Ben üniversiteye gittiğim zaman katiyen ama katiyen abartmadan söylüyorum, bir topluluk önünde irticalen benim beş dakika konuşma kabiliyetim yoktu. Katiyen. Neden? Çünkü ben üniversiteye Türk olarak ve Müslüman olarak gittim de ondan konuşma kabiliyetim yoktu. Ne demek diye içinizden geçirecektiniz. Şu demek, Türk ve Müslüman okumaz. Okumadığı için hafızasında yeterli miktarda kelime yoktur. Hafızasında yeterli miktarda kelime olmayan kimseler rahat konuşamazlar, konuşulanları anlayamazlar. Önlerine okunan, konulan bir kitabı gözden geçiremezler. Niye? Kelime dünyaları çok zayıftır. O bakımdan fakültenin birinci sınıfında ben de bir topluluk önünde beş dakika irticalen konuşma kabiliyetine sahip değildim. Hatta o kadar ki sonra siyasi hayatımızda çeşitli bakanlıklarda, üst kademelerde bakan olan, yani bakanlık yapan arkadaşlarım oldu. Onlardan birisiyle bir gün biz Cebeci Camii önünde ezan okunmasını beklerken bana içinden geçenleri ifade etti, anlattı. Dedi ki Yavuz Bülent, Allah bize bir topluluk önünde kitaba kağıda bakmadan beş dakika konuşma kabiliyeti verseydi. Müthiş bir şey. Beş dakika kitaba kağıda bakmadan konuşacağız. Hiç abartmadan söylüyorum bunu. Bu neye benzerdi biliyor musunuz o yıllarda? Boğazın sularını hiç nefes almadan, su üstüne çıkmadan bir kıyıdan öteki kıyıya kadar yüzerek geçmeye benzerdi. O ne kadar imkansız bir hadise ise bizim o yıllarda bir topluluk önünde beş dakika irticalen konuşmamız da o kadar zor bir işti.
Ben neden bu konuda zavallı bir durumda olduğumuzu Namık Kemal'in bir yazısını okuduktan sonra gördüm ve dünyam değişti benim. Namık Kemal o yazısında diyor ki dünyanın her yerinde olduğu gibi bizde de insanlar kelimelerle düşünür, kelimelerle konuşurlar. Ben bunları çok yaşadım Türkiye'de. Ne diyor bu adam ya? Ne diyor? Anlayamaz. Çünkü hafızasında kelime yoktur. Söylenenleri o bakımdan kavrayamaz. Önüne konulan bir kitabı okuyup anlayamaz. Aa, çok ağır bir kitap bu ya. Kelimeler bana çok ters geliyor diye kitabı kapatır. Veya kendisini ifade etmek mecburiyetinde kaldığı zaman çok sık şey der, ı der, a der, yani der, tamam mı der, atıyorum der, hani der filan buna benzer bir takım çirkinliklere bulaşır. Niye? Çünkü okumadığı için hafızasında yeterli miktarda kelime yoktur da ondan. Ben Namık Kemal'in o yazısını okuduktan sonra neden bir topluluk önünde beş dakika konuşamadığımı anladım ve okumaya başladım. Çok okumaya başladım. Bizim hukuk fakültesinin karşısında iki kıraathane vardı. Hiçbir arkadaşım beni o kıraathanelerde göremedi. Ben otobüs duraklarında bile otobüs beklerken zamanımı okuyarak geçirdim. Okudukça çok cahil bir insan olduğumu gördüm. Cehaletimden utandım. Daha çok okumaya başladım. Okudukça hafızamda bir takım kelimeler boy vermeye başladılar. Günün birinde yeterli miktarda kelimeye sahip olduktan sonra ben de bir takım hatiplerimiz gibi bir topluluk önünde üç dakika, beş dakika değil, bir saat, iki saat değil, çok yerlerde olmuştur. üç saat, dört saat hiç durmadan ama bu süre içerisinde şey, yani, ı, a demeden konuşma imkanlarına sahip oldum. Kim okursa, kim hafızasındaki kelime dünyasını geliştirirse kayıtsız ve şartsız bu imkanlara sahip olacaktır. İngiltere'de eğitim sistemlerinde yetmiş bir bin kelime bulunuyor. Kültür Bakanlığı'nda çalışmış olduğum yıllarda önüme konulan dosyalardan, bilgilerden aklımda kalanları size söylüyorum. yetmiş bir bin kelime. Ee, Japonya'da kırk bin kelime var. İtalya'da otuz iki bin kelime var çocukların okul kitaplarında. Türkiye Cumhuriyeti'nde okul kitaplarında sadece altı yedi bin kelime bulunuyor. Yani ilkokuldan üniversiteye kadar okuyan çocukların ders kitaplarında altı yedi bin kelime var ve bizim sevgili çocuklarımız da bu altı yedi bin kelimenin sadece yüzde onuyla düşünüp konuşuyorlar. Gittim, geldim, baktım, gördüm, ağladım, açıktım, doydum gibi kelimeler. Bunlar sokak Türkçesi. Bu kelimelerin dışına çıkmadıkları için çocuklarımız konuşamıyorlar ve konuşulanları anlayamıyorlar.
<laughs> Evet. Benim beş bin kitaptan ibaret bir kütüphanem oldu evimde. beş bin. Benim bir kızım bir oğlum var. Pırlanta gibi çocuklar. Bugüne kadar annesini ve beni ima yoluyla olsun kırmadılar ve üzmediler. Ama benim bu iki güzel yavrum bugüne kadar bu benim beş bin ciltlik kütüphaneme mübarek ellerini uzatarak bir tek kitap alıp okumadılar. Biliyor musunuz? Dünyanın en büyük çilelerinden, facialarından birisidir. Ben tabii kendilerine tarize bulundum. Ya çocuklar, kimin evinde beş bin kitaptan ibaret bir kütüphane var? Ben bu kütüphaneyi aynı zamanda sizin için kurdum. Niye buradan kitap, kitap alıp okumuyorsunuz? Neden bu kadar bu kitaplardan uzaksınız diye tarizde bulundum. Kızımın da oğlumun da bana verdiği cevabı bütün annelerin, babaların, bütün Milli Eğitim Bakanlarımızın, bütün başbakanlarımızın, bütün cumhurbaşkanlarımızın çok büyük bir dikkatle ele almaları gerekir. Bana dediler ki babacığım, o kütüphanede bulunan kitapların dili bize çok ağır geliyor. Dilini anlayamıyoruz. Biliyor musunuz, bizde her nesil kendisinden önceki neslin edebiyatından mahrum büyüyor. Çünkü dil durmadan zayıflıyor. Bundan büyük facia olamaz. Ben bir ara İngiltere'de bulundum ve bir deniz gezisinde kaptana sordum. Çok önemli ama çok önemli bir sorudur ve çok önemli bir cevaptır. Dedim ki İngiltere'de Shakespeare'i okuyor musunuz? Shakespeare'i anlıyor musunuz? Bu sohbeti yaptığımız zaman Shakespeare dört yüz yıl önce ölmüştü. dört yüz yıl önce. Bütün mukaddesatım üzerine yeminle söylüyorum. Kaptan bana dedi ki İngiltere'de Shakespeare'i okumayan ve anlamayan kimseye biz aydın nazarıyla bakamayız. Elbette okuyoruz dedi. Peki dedim, az önce bana bu sene üniversiteye gidecek olan kızınızdan bahsettiniz. Kızınız Shakespeare İngilizcesini biliyor mu? Saatine baktı, dedi ki şu anda tutmuş olduğum bir hoca kızıma evimizde Shakespeare İngilizcesini öğretmektedir. Şimdi İngiltere devleti dört yüz yıl önce ölen bir edibinin eserini çocuklarına okutuyor. Biz bırakınız dört yüz yılı, kırk yıl önce ölen, yirmi yıl önce ölen bir edebiyatçımızın eserini çocuklarımıza okutamıyoruz. Niye? Çünkü dil daima gücünden kaybediyor. Öz Türkçe safsatasıyla bin yıldan beri dilimize giren bir takım kelimeler daima tasfiye ediliyor. Öyle olduğu için çocuklarımız dünkü edebiyatımızdan habersiz büyüyorlar. Benim evimde de kütüphanem böyle sessiz sedasız kalınca onları kamyonlara yükleyerek Sivas İl Halk Kütüphanesi'ne gönderdim. Şimdi Sivas'ta Şemsi Sivasi Kütüphanesi'nde benim beş bin ciltlik kütüphanem duruyor. Dehşet verici bir acıdır. Keşke evimizde olsaydı, keşke çocuklarım o kitapları okuyabilseydi. Şimdi yine evimde aşağı yukarı bin ciltten ibaret bir kütüphanem var. Sanıyorum ki ben öldükten sonra karım ve çocuklarım o kitapları ya sahaflara verecekler veya bir kütüphaneye bağışlayacaklardır. Bütün evlerde durum böyledir.